Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte bir resim çizme oyunundayız. Heronpuppy jüri oldu. Ben de resim çiziyorum ve sen şu anda süper kahramanı seçmişsin.
Evet, süper kahramanı seçtim.
Hmm, o zaman ben ne yapacağımı buldum. Ee, bu oyunda sen...
Sizlere evet, ben konu verdim. Sizler resim çiziyorsunuz.
Aynen, sen bize konu veriyorsun. Biz de resmi çiziyoruz ve resmimiz bittiğinde sen bizi ya beğenip sola gönderiyorsun ya da beğenmeyip sağa gönderiyorsun.
Evet, şu an dikkatinizi dağıtacağım mesela. Dikkat dağıtıcı yaptım.
Aa! Ekranıma boya kovası geldi.
<laughs> Oyuncuları da bulanıklaştırıyorum.
Ah!
Bulanıklaştırma yaptım.
Ya arkadaşlar yapma yapma. Birinci olmam lazım. Ben şu anda Superman'in logosunu çizmeye çalışıyorum ama inşallah doğru çi- Olamaz.
Bitti. Bakıyorum resimlerinize ona göre. Getir bakayım. Getir ver bakayım.
Olamaz.
Eleyeceğim.
Olamaz. Öğretmenim, benim vaktim yetmedi.
Allah'ım bu ne? Çok kötü. Bu ne çizmiş? Kaptan Amerika'ya benziyor. Neyse tamam iyi. İyi tarafa geç.
Herkesi... <laughs> Bak bak.
Çok kötü. Kötü. O tarafa geç. Bu süper kahraman mı diyorsun sen? Bu ne ablam bu ne?
Öğretmenim elektrikler gitti.
Kötü taraf.
Çizerken elektrikler gitti.
Üzgünüm. Kötü tarafa geç.
<gasps>
Hiç kimse dersleri çalışmamış.
Arkadaşlar.
Sadece bir kişi Kaptan Amerika'ya benzeyen bir şey çizdiği için <laughs> onu kazandırdım. Yani şu.
<laughs> Bence de güzel olmuş.
Şu fotoğraf.
Görürsün sen de. Ben de öğretmen olursam ben de seni kötü tarafa göndereyim de gör.
Tamam hadi bakalım.
Başlıyor, başlıyor. Acaba kim öğretmen olacak?
Öğretmen bu kız olmuş olabilir mi? Yo o değilmiş.
Yok, şimdi seçiliyor. Benim.
Aa ben de boyacıyım. Hadi bakayım.
Evet. Arkadaşlar ben uzaylıyı seçiyorum.
Uzaylı.
Evet.
Tamam tamam uzaylı yapacağız arkadaşlar.
Evet, ben öğretmen oldum ve burada bin param var.
Uzaylı. Hmm.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hop.
Ya yapma.
<laughs>
Yapma şöyle şeyler ya.
Zamanı hızlandırayım mı?
Hayır.
Zamanı hızlandırırsam mı?
Lütfen.
Yoksa bütün çizdiklerinizi silsem mi?
Aman hızlandır. Arkadaşlar boyamak çok zormuş.
Tamam tamam, başka bir şey yapmayacağım. Bekliyorum.
Hadi hızlıca yapmam lazım.
yirmi saniyeniz kaldı. Hop! Hızlandırdım zamanı.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Yapma.
Evet çocuklar, getirin bakalım resimlerinizi.
Ya bitti mi?
Hmm.
E, otomatik mi çıktı ya? Allah'ım ya.
Bunu beğendim. Ee, bu da yeşil uzaylı yapmış. Ben iyi bir öğretmen. Bu uzaylı değil, bu bir kedi. Bu ne ya? Bu ne ya? Mavi suratlı. Bu ne?
Öğretmenim U F O yaptım.
Bu ne ya? Ne bu siyah? Ne, ne bu ya?
U F O uzay aracı. Uzay, eh, uzay aracıydı ya.
Otur sıfır.
Kaybettik, kaybedenler yerine. Kaybedenler yerine gittim arkadaşlar ya.
<laughs> Bu, se- bu sefer ikimiz de kazanalım, tamam mı?
<laughs> Tamam hadi yapalım, kazanmamız lazım.
<laughs> Ya sizce sizce yani bu, sence bu uzay aracına benzemiş mi?
Tam benzetecektim aslında da o sırada süre bitti yani. Sen süreyi hızlandırdığın için kaybettim işte.
Ve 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 bence biz resim çizen olacağız bu sefer. Evet. Sen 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 de mi resim çizensin?
Hadi bakalım. Ben boyacıyım, ben boyacıyım.
Ben de boyacıyım.
Aynen. Yılan mı?
Yılan.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim, seçilen konulara bak ya.
Tamam, bir yılan yapalım. Böyle yılanımız.
Ya çok zor boyanıyor ya.
<laughs> Kenardan e, rengini şey, fırçanın boyutunu ayarlayabilirsin. Kenarda brush sizes yazan yerden.
Evet ama nokta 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 oluyor.
Ha evet, biraz öyle oluyor çok hızlı boyarsan.
Abi otuz sekiz saniye var yani. Bu kadar kısa sürede yılanı çizebilen varsa helal olsun.
Gerçekten öyle. Çok kısa. Bence yani en az çizme oyunlarında üç dakika olmalı.
Ha işte çok kötü yaptık.
Şöyle. Aha, çok komik bir yılan çizdim, görmen lazım. Bu da ağzı arkadaşlar. Yılanımın ağzı ördek ağzına benzedi. Ay zaman bitti, zaman bitti.
Ya ben çok kötü yaptım ya. Gerçekten çok kötü yaptım arkadaşlar.
Bakayım. Ana <laughs> ne çizmiş ya.
Geliyoruz arkadaşlar, gidiyoruz.
Benimkini gördün mü arkadaşım?
Eee, benimki güzel.
Ee, ah.
Herkese güzel yere gönderdi.
Aa!
Aa, hepimizi iyi yere yolladı. <laughs> Güzel.
<laughs> Herkes kazandı, herkes kazandı.
Bir bakacağım şimdi. Bir bizimkiler güzel. Onlarınki yılan mı ya? Şu en baştaki de güzelmiş. Fena değil.
Evet, bu güzelmiş. Bu yılan değil. E, bu da değil. E, bu bir yılan. <laughs> Seninki de. Seninki suyun üstünde mi? Ne yaptın bunu?
Benim yılan kobra yılanı. Denizin içinden çıkacak dedi. Suyun içinden çık. Akarsuyun içinden saldıracaktı ama ve lakin olmadı arkadaşlar.
Bakalım, bakalım şimdiki konumuz ne olacak ve boyacı mı olacağız yoksa öğretmen mi? Ben boyacıyım.
Ya ben yargıç olayım lütfen.
<laughs>
Boyacı, ben de boyacıyım.
Ne çizeceğiz?
Ne geldi?
Zebra.
Zebrayı nasıl çizek ya?
Nasıl çizeceğiz zebrayı ya gerçekten?
Zebrayı nasıl çizek?
Tamam. Ee, zaten arka plan beyaz olduğu için. Aa, değiştirdi.
Ne oluyor ya? Konuyu değiştirdi.
K- Kalem yaptı, kalem. Ya
Şimdi bu tekrardan konuyu zebraya değiştirir. O yüzden şöyle ben bir zebra yapayım da.
<laughs> öyle değiştirmez değiştirmez kalem yap yoksa seni eler. Ee, kalemim benim kırmızı kalem olsun. Kırmızı kalem. Şöyle kalemler kahverengi olur. Evet. Heh. Tamam. Bence bu yeterli. Bakalım nasıl olacak. Ee,
Ben de hem zebra, ben hem zebra yaptım hem kalem yaptım.
<laughs> Hem zebra hem kalem nasıl yaptın o kadar sürede? <laughs> Gö Zebran ineğe benzemiş.
Hem zebra yaptım hem kalem.
<laughs> Zebran inek olmuş.
Evet.
İnek olmuş.
Zebrayı ben yapamam zebrayı. Zebrayı bilmiyoruz. Siyah beyazlı bir şeydi.
Aa, herkesi... Ben kalem çizdim öğretmenim.
Öğretmenim hem zebra çizdim hem kalem çizdim. Ultra ultra iyi çizdim.
<laughs> Aa.
Hepimizi onayladı tam. Ya iyi insan bu öğretmen ya. Hiç, hiç sıfır ben.
<laughs>
Ben herkese sıfır vermiştim. O sıfır vermiyor gördüğün gibi.
Ya arkadaşlar bakar mısınız? Bu zebra mı? Zebra mı yani bu? Bu arada arkadaşlar videomu beğenirseniz teşekkür ederim. Beğenenlere teşekkür ederim. Şimdi yeni konumuz geliyor ve bakalım e, jüri mi olacağız, boyacı mı?
Evet. Yeni konu geldi. Hadi bakalım. beş, dört, üç,
üç, iki.
bir ve sıfır.
Ben
Ne geliyor?
boyacıyım.
Boyacı, ben de boyacıyım.
Ne çizeceğiz? Ne?
Zaman makinesi.
Bunu nasıl çizeceğim arkadaşlar? Zaman makinesi nasıl? Ana.
Aa, ben çizemiyorum bir şeyi. Dışarıda kaldım.
Nasıl?
Gerçekten dışarıda bıraktı beni. Niye öyle oldu?
Öğretmen galiba seni seni cezalandırdı galiba.
Aha, çizemediğim için kaybettim.
Beni devre dışı bıraktı. Arkadaşlar ben ne yaptım yani? Ben güzel çiziyordum yani. Benim hakkımı yeniyor şu anda. Harika bir zaman makinesi. Zaten zaman makinesini nasıl yapacaksınız? Komedi şeyler gelecek. Yüzde yüz eminim.
Evet, şu, şu zamanımı gösteren yer arkadaşlar. Burası da ışınlandığınız kapı. Ben size hemen göstereyim. Evet, şimdi de bak burası, burası ışınlanılan yer. Buraya böyle mavili kırmızılı şeyler atacağım. <laughs> Yoksa öğretmen seni yardımcısı mı seçti?
Gerçekten anlamadım. Ben devre dışı kaldım. Boş sayfa götüreceğim. İnşallah beni atmazlar okuldan.
<laughs> Okuldan.
Aha beni sıraya da sokmadı. Beni devre dışı bıraktı.
Seni okuldan attılar.
Öğretmenim ben ne yaptım size?
Ana, kimseyi beğenmiyor.
Aha aldı sıraya beni.
Aha, beni de beğen.
Ben daha yeni geldim.
Aa, beğendi beni.
Hocam ben yapamadım çünkü benim kağıdım yok. Kağıdım yok. Evet bana oy kullanamıyor şu an. O da devre dışı kaldı.
<laughs> Oyunu bozdu. Oyunu bozdu. Aa!
Gönderdim. Ben zaten bir şey yapmadım ki yani.
<laughs>
Çünkü sayfa yok yani.
Öğretmen seni, seni <laughs> sana ceza verdi.
Ya Allah'ım yarabbim ya. Ya ben öğretmen olsam bu sefer herkese sıfır vereceğim arkadaşlar.
<laughs> Evet. üç, iki, bir. Bak kaç eldir yeşil yere gidiyorum. Sen beni kırmızı yere gönderdin.
Aynen. Hadi. Aha.
Ne?
Benim. Benim yargıç.
Of ya. Gene git, yeni gönderecek ya.
Seçiyorum.
Seç.
Hop, seçtim.
Ne seçtin? Bisiklet.
Ya ben niye burada oturuyorum?
<laughs> Ne?
Benim burada kaldım arkadaşlar.
Evet, bisikletimizin bu gidonu. Gidon, gidondu değil mi? Doğru değil mi? Ko- direksiyon yeri.
Evet.
Aa! Ya! <laughs> Şöyle.
Hadi.
Zamanımı hızlandırdın. Ne yaptın?
Yo, zaman hızlandırmadım daha. Onu kullanmadım. Kullanayım mı?
İyi, hayır hayır kullanma.
Ben ekranı bulanıklaştırmayı seviyorum.
Ay arkadaşlar, ben bisikletime ne yapacağım biliyor musunuz? Boncuk takacağım. <laughs>
De ben burada oturuyorum. İnşallah beni o tarafa götürür.
Sen artık <laughs> boncuk takıyorum bisikletime. Boncuklu bisiklet. Bir de bir de korna ışık yapacağım. Işık ışık ışık. Bu da ışık arkadaşlar. Heh, tamam. Ay bitti bitti.
Ben buradan nasıl bakacağım ya?
Sen orada bakıyorsun.
İyi veya kötü bir çizim mi? Tamam, iyi tarafa geç.
<laughs>
Evet. Ben izlemeyenleri de kötü tarafa göndereceğim, üzgünüm. Evet. Sıradaki resim gelsin.
Öğretmenim sıradaki sıradaki gelmiyor.
Hocam oyun bozuldu hocam. Geldi. Kötü.
Ana.
Sen ne yaptın yani?
Öğretmenim ya artık karar ver. Galiba bozduk oyunu.
Yok. Tur sona ermiyor. Oyunu bozduk arkadaşlar.
<laughs>
Heh, şimdi geldi. Verdim.
Heh, öğretmenim bu da benimki. Teşekkürler öğretmenim.
Kötü tarafa geç. Evet. Tur sona erdi.
Evet, bitirdin sonunda.
Heh.
<laughs> Resimlere bakalım.
Sonunda.
Evet, evet. Arkadaşlar bugün jüri olduk ya da resim yapan olduk. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah siz de öğretmeniniz resminizi beğenir jüri. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.